Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimizde sizlerle birlikte bulaşıklarımı yıkayacağız. Evet, hemen araç gereçlerimi çantamdan çıkarıyorum. Şöyle bir telim var. Ardından şöyle bir sponge diye geçiyor. Süngerim var. Çantamı da şöyle atayım. Heh. Bir de kombinimi size göstereyim. Şöyle beyaz bir tişört giydim. Hani iyice kirlensin diye. Şöyle çizgi detaylı bir eşofmanım var. Sonra şöyle biraz yöresel ve şey olsun diye. Neydi? Domestik gözükeyim diye şöyle bir ne bu? Şey şu bel şey var ya, onu kafama bağladım. Şöyle de kişiliğimden ödün vermemek adına şöyle rave gözlüğü taktım sizler için. Nasıl başlayalım? Şimdi burası dolu. Ben şöyle biraz uzaklaştırayım size. Beni de görün. Ama böyle de olmadı ki. Kız anam dur kız. Ben böyle gözük... Ay inanmıyorum ya. Ben şimdi 250 metre olduğum için. Hı. Oldu mu? Aa, bakayım. Müthiş. Tamam. Şimdi bu bulaşık tek şeyi <clears throat> ne bu? Bulaşıklık dolu. Onu bir boşaltalım öncelikle sizinle birlikte. Nasılsınız? İyi misiniz? Kaç hesabımı beğendiniz mi arkadaşlar? Son hızda devam ediyorum. YouTuber kariyerime. Ondan sonra burada da labubum var. Labubum var. Labubu. Düşeceksin. Labubu. Evet, labubum dolabıma girdi. Çok iyi. Neyse, şöyle tencere. Onu da koyayım yerine. Çünkü neden olmasın? Şu şekil tabaklarım var. Ondan sonra biraz açıldı gibi.
Ben şunu halledeyim geleyim. Evet hanımlar. Evet hanımlar. Bulaşıklığımı boşalttım hanımlar. Konuk oyuncumuz da geldi burada. Uy uy. No. Evet. Şöyle size bulaşıklığımı göstereyim. Şöyle bulaşıklığımı göstereyim. Tertemiz oldu. Şöyle Tommy de kontrol ediyor. Bulaşık yıkı. Evet hanımlar. Ne oluyor kız? Benim düşük doğumlu çocuğum. Ne oldu şimdi? Kız şarkıyı unuttum. Evet hanımlar. Şimdi hanımlar, ben şöyle bulaşıklığımı göstereyim. Şöyle oldu hanımlar. Hanımlar, hanımlar. Hanımlar çünkü bulaşıkları sadece hanımlar yıkar hanımlar. Hanımlar, hanımlar. Neyse. Evet hanımlar, şimdi başlıyorum. <clears throat> Önce çöpüm varmış. Şöyle bir limonum kalmış. Bu limonumu atıyorum. Ondan sonra ben hanımlar bardaklardan başlıyorum öncelikle. <clears throat> Size gösterdiğim süngerimi su yardımıyla ıslatıp sonra <clears throat> deterjanımı şöyle sıkıyorum. Ardından şöyle ivmeli hareketlerle köpürtüyorum hanımlar. Ondan sonra şöyle ovalıyorum hanımlar. Hanımlar evet. Bir dakika. Şöyle oldu. <clears throat> Ardından şöyle sıcak suyumu kullanıyorum. Tada! Hazır. Bu kadardı. Yeni gelin hanımlarımız bunu çok iyi dinlesin. Püf noktaları. Evet. Çünkü tek amacınız evlenmek olduğu için hayatta. Yeni gelin olduğunuz için tek amacınız kocanıza hizmet etmek olacağı için. Çünkü hayatta başka hiçbir şey yok. Amacınız evlenmek ve evde bulaşık yıkamak olduğu için hanımlar. Ondan sonra hanımlarcığım. Şunu da şöyle iyice. Heh. Ondan sonra diğer bardağıma geçiyorum. Şöyle yine ovalama hareketleriyle şöyle. Dışını da şöyle yapıyorum. Şöyle. Ardından şu şekilde şöyle bulaşıklığıma da koydum. Şimdi ben burayı tamamlayayım. Sonra geleyim. Faki diyen varsa yıkıyorum bu arada. Bakın bizzat ben yıkıyorum. Ona Faki deyip durmayın. Ben Faki değilim.
Evet hanımlar, şimdi bulaşıklarım bitti. Sizlerle püf noktaları paylaştım. Önemli olan süngeri detaylıca yıkadıktan sonra sıcak su kullanmak. Size de şöyle hemen göstereyim arkada. Şöyle dizdim. Üstte tencereler, altta bardaklar. Burada da ekstra bir sığmadığı için. Evet hanımlar, şöyle. Ay. Hah. Evet hanımlar, şöyle. Videomuzun sonuna geldik hanımlar. Siz de beni desteklemek istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Bulaşık nasıl yıkandı öğrendiniz hanımlar. Hoşça kalın hanımlar.